Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır.
Ne
Sene biterken son video. Gözümde yaptığım far kendi farım. Ee, ama ne yazık ki arkadaşlar e, içine yağ kattığım için birikmeler yapıyor. Evet, bunların hepsi deney. Ona takılmazsak sevinirim. Burada da sivilce çıktı. Orayı da kalp yaptım. Yani böyle bu şekilde e, bu şekilde idare edelim arkadaşlar. Bu e, videoda bir tane daha videosu olacak. Birden sene biterken dedim ki şu eskiler falan nedir? Çekmecelerimi toparladım, attım. Onların içindekileri de attım. Onların içinde çıkanlar da burada olacak.
geçmiş
Yani tarihe geçmiş ürünlerle karşılaşma potansiyelimiz var. Onu söyleyeyim.
bir tane olayım.
Omega Plus bitmiş. Yani karışım yapıyorum zaten. O şekilde kullanıyorum. Bunu bitirmişim. Böyle bir renk yok açıkçası. Var mı? Karışımdı. İçindeki de karışımdı. Öyle, bakın saç rengime de yakın zaten. Böyle. Bu bitmiş. Yani bu ürünle bu ürünle alakalı yorumlarımı biliyorsunuz.
Detay detay tekrar
Tekrar tekrar aynı yorumları yapmak istemiyorum.
Brooklyn
Paleti eski bir palet. Zaten bana birisi vermişti bunu. Ee, bunu da arkadaşlar kullandım, bitirdim. Ee, içindekileri de yine değerlendirdim. Gözümdeki farla alakalı merak edersiniz diye şimdiden söyleyeyim.
değerlendireceğim.
Ee, ekstra sormazsınız. Çünkü yazmak biraz bana zor geliyor.
Ya neyse.
Ne? Uzun uzun bir şeyler yazmak zor geliyor. Yazıyorum, cevap veriyorum hepinize ama gözümdeki far arkadaşlar bir pigment. Ee, bunu AliExpress'ten, Temu gibi yerlerden aldım. Ee, onu söyleyeyim. Çok uzun zamandır vardı bu şey. Toz halinde, toz pigment halinde. İçine vazelin ya da vazelin mesela daha iyi oldu. Ee, hem karıştırırken bunda shea yağı var. Shea yağı e, bakım yağlarından bir tanesi olduğu için çok fazla eriyor. Vazelin o kadar değil. Ama vazelinin performansını görmedim henüz. Lakin arkadaşlar bu far paletlerindeki ıslak görünen farlar var ya, yapılışı da aynen böyle.
Onları ya.
Yalnız benimkinin yağ oranı fazla ve pigmentim bayağı ince. Bilemiyorum neden kaynaklı. Büyük ihtimalle yağ oranının fazlalığından. Çünkü elimle karıştırıyorum vesaire. Böyle birikme yaptım. İçinde shea yağı var şu an.
Bunu yaptım.
Vazelin olanı da süreceğim. Hatta dün sürdüm, vazelin, vazelin olan içinde çok daha iyi performans gösteriyor. Yani siz de bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Mesela arkadaşlar eski paletiniz var. O paletteki şeyi alıyorsunuz, renkleri. Karıştırıyorsunuz, başka bir renk yapıyorsunuz gibi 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 gibi. Kuru e, kuru pres de yapabilirsiniz. Kuru pres ama presiniz olmalı. Güçlü bir pres olması lazım. O bende olmadığı için ben de kreme çevirdim. İşte böyle arkadaşlar. Yine de renk çok güzel. Tam istediğim gibi bir renk. Ee, seviyorum böyle renkleri.
Açtı yani, güzel oldu. Yine kullanır mıyım? Kullanırım arkadaşlar. Belki içindeki pigment oranını arttırıp tekrardan bir elden geçirebilirim. Ama şu anda bitmiş.
Yeşili de böyle.
Yeşili koyulaştırmak, kahvelik katmak için zaten kullandım. Çok başarılı mı? Hayır. Neden? Çünkü içinde mavi oranı çok daha fazla arkadaşlar. Ne kadar katarsam katayım. E, kırmızıda da pembe oranı fazla. Bunda da mavi oranı fazla olduğu için mora kaçıyor. E, o dengeli kırmızı tonunu tam bulamadım açıkçası. Koyu kırmızı tonunu bulamadım. Bakır bazlı. E, onun işte turuncu aldım ya geçen gün. Turuncu aldığımı söyledim ya. Onunla katıyorum. O da çok fazla e, kırmızı şeyde. Kırmızıda yine olmuyor. Yine denge bir türlü tutmuyor. Neyse.
Yok. Böyle bu.
E, yapacak pek bir şey yok. Yani şu anda en azından onu söyleyeyim.
Bir tane
Şey vardı işte böyle benim kendi yaptığım far paleti vardı. Bu çok eski arkadaşlar. O kadar eski ki on beş yirmi senesi vardır. İçindeki şeyleri boşalttım. Pigmentleri. Çünkü pigmentler çok uzun süre kullanılabilir. La Peb Labelna, Labelna. Bunu aldım. Renk açıcı falan diye aldım. İki paket aldım. İkisini de kullanamadım arkadaşlar. Renk açma falan gözlemleyemedim. Gözlemleyenler, sonuç alanlar varsa söyleyebilir. Bendekinin tarihi geçmiş. O yüzden de atıyorum ikisini birden. Ben kullanamadım. Hula'yı parçaladım. İçindekini aldım. Yeni bir tane bronzer yaptım kendime kocaman.
bir tane kocaman.
Az kalanları. Mesela Beaulis'i de şey yaptım. Beaulis'i de içine attım. Öyle bir e, bronzer yaptım. Kontür setimi de yaptığımı biliyorsunuz zaten.
Arka.
Arkadaşlar bu manikür setiydi. Bunu aldım, çok ucuzdu. Çok çok ucuzdu. Biliyorsunuz zaten. Şu anda Trendyol'da en uygun makinelerden bir tanesi. Almayın. Neden biliyor musunuz?
Ben de defalarca
Söylüyorum arkadaşlar. Ucuz etin yahnisi yenmez diye. Neden? Çünkü kaçak et kullanırlar. Kedi eti kullanırlar. Örneğin eşek eti kullanırlar. O yüzden o laf söylenmişti. Bizim ülkemizde bunlar çok yapılır. Bakın bu da üç kağıtlardan bir tanesi. Dünyanın en kötü kalitedeki tırnak manikür aleti. İki kere kullandım, sonra bam diye patladı. Tavsiye etmiyorum. Videonun bir boyut sıkıntısı oldu. Biraz bir şeyler boşalttım, tekrardan geldim. Bunun içine ben boya kattım ve saçımda kullandım. Bitirdim. O şekilde bitirdim arkadaşlar. Vazelinin dibi kalmış. İçine parfüm koydum. O şekilde kullandım. Bir tane de evet. Bu bitti. Bir de bunu bitirdim. Yenisi var zaten biliyorsunuz.
New
Evvelden şunlar vardı. Bunlar bu yoğun kapatıcı fondötenler. Ee, Vallahi kötü değil ama kötü değil ama bana uygun da değil. Çok uzun zaman önce almıştım. O yüzden tarihi geçmiştir artık, çöpe atıyorum. Ben onu dövme kapamak için falan almıştım.
Ama hiç kullanmak istemiyorum.
Uğraşmadım.
Çok iyi dövmelerim yok. Onları da yenileteceğim. E, hatta yaptıracağım kişi de belli. Ama dediğim gibi e, üşeniyorum öyle şey. Bunu tamamen bitirdim.
Şeylere.
E, tırnak yaparken ellerimde kullandım. Çok kötü bir üründü. Zaten defalarca da gösterdim. Beaulis Bronzer da bitirdim arkadaşlar. Bunu da çöpe atıyorum. Bir tane sünger bitirmişim. Çok eskidi artık. Şuraya bakar mısınız? Felaket. Bir tane de ayak maskesi. E, bir tane de göz kalemi. E, bu bitti. İçi boşaldı bunun. Maybelline tattoo liner. Çok sevdiğim bir kalemdi. Bitti. E, bir de bunlar arkadaşlar ortalama kalitede. Ayağımı tamamen soydu ama e, etkili mi? Etkili. Hatta şu an ayağım daha iyi. Aslında bu iyi. Bunu sürekli değil de işte ayda bir mutlaka ya da iki haftada bir mutlaka bence yapmanız lazım. Ee, benim stoktaydı. Yeni almadım. Öyle değerlendirdim. Çoğu şey bende stokta vardı. O stoktaki ürünleri kullandım. Ee, bu doğrultuda düşünürseniz sevinirim. Mesela yüz maskeleri de var hala. Kullanmadığım ama kullanmayı düşündüğüm gibi gibi. altı dört bunu kullan, bunu boyadığımı söylemiştim diplere. Bunu boyayacağım arkadaşlar. Yeni boya almayacağım bir süre. Bunun da rengi biraz koyu aslında. Şu anda diplerim neyse, sonuçta dipten boyuyoruz geçici boyayla. Dipteki o koyu siyah gitsin diye kullanıyorum.
Kullanıyorum.
Bu bayağı kötü durumda artık. Defalarca bitti diye gösterdim ama tam bitmedi ya. İşte bitirdim arkadaşlar.
Diyordum gibi.
Bir tane Rexona bitirmişim. Bu Rexona kaliteyi bozmuş, onu söyleyeyim.
Ben
Daha etkili olanları falan çıkarttı ya, bunun kalitesi bozulmuş. Ee, çok tutmuyor eskisi gibi. Eskiden çok daha iyiydi bu. Neden böyle bilmiyorum yani. Ee, aynı şekilde bu da, bunu da göstermiştim daha önce sanırım. Çantaya atmalık. Onu geçen bitenlerde göstermiştim. Ee, tekrardan söyleyebiliyorum bazen ama çok olmuyor tabii böyle bir şey. Arada bir.
bir tane kaçıyor.
Araya kaş yağı bitirmişim. Bunun kutusunu atarım. Kötü durumda. Artık kullanmam. Bu benim yaptığım kaş yağı. Çok var bundan. Ama bitiyor. Birkaç tane kaldı. Stoktu. Bir de bu var. Bunun da tarihi geçmiştir. Bir ara e, satıştaydı, kaldırdım oradan da. Evet. Atacağım artık. Geçmiştir tarihi. Ojelerimi atıyorum. Dondu. Bitti. Bu en sevdiğimdi. Bunu izleyin. Bunun videoları var. Ee, bu, bu da çok sevdiğim bir renkti ama dondu. Ve kalitesini hiç beğenmediğim ojeler biliyorsunuz ki. Pastelin ojelerini severim. Bitti. E, bu da dondu, bitti. Artık kullanmak istemiyorum.
İstemiyorum.
Arkadaşlar son olarak da bununla baskı yapmışım. Patates baskısı falan sanat çalışmalarında kullanıyorum bazen. Bu zaten bayatladı. E, bu da siyah market ojesi. Siyahı çok kullanıyorum zaten. Siyah bitti garanti.
Evet arkadaşlar, bu şekilde de beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Senenin son videosu, iki bin yirmi dört senesinin son videosu bu. Ee, herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, başarılı olabilecekleri, kendilerini çok iyi hissedecekleri bir yıl de, de, e, diliyorum. iki bin yirmi beş yılı hepimiz için, e, hayırlı, uğurlu olsun arkadaşlar. Bu kanala destek olduğunuz için, e, size özellikle teşekkür ediyorum. Umarım yeni senede bin aboneyi geçmiş oluruz. Ee, kısa bir süre içerisinde biz bin aboneyi geçmiş oluruz ve sonra yürür gideriz zaten. Öyle düşünüyorum. Yani başladım, artık başladığım işi, emek verdiğim işi de bırakmak istemiyorum açıkçası. Ee, destek olanlarla yoluma devam edeceğim. Seneye görüşürüz o zaman. <laughs> Hoşça kalın.